Kanka ne yapıyoruz burada bugün?
Sanki bugün seninle birlikte spor yapacağız.
Spor yapacağız sonra.
Oh evet. Kanki spor yapıp güçlenip herkese böyle pat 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 indireceğiz, tamam mı?
Tamam kanka, petmet var galiba oyunda.
Aynen kanki, bak şimdi ilk başta gel şuradan biraz pet alalım. Bu ne abi?
Geliyorum kanka.
Persona, bu Robux'luymuş. Gel bak. Buradan bir tane pet aç kendine.
Kanka pahalı pet yok mu ya, bu ucuz.
Kanki vallahi en pahalısı bu herhalde, bilmiyorum ki.
Bak şurada bir ada var kanka, gelsene bir. Training diyor, gel.
Nerede bir adam?
Gel.
Ha bak orayı ben biliyorum kanki, söyleyeyim mi?
Ne işe yarıyor bura?
Kanki buranın amacı, sen buraya giriyorsun, bu soldaki senin elmasın var ya.
Evet.
Senin elmasınla birlikte şey yapıyor, sana güç veriyor full.
Abi elmasım gidiyor ama benim şu anda.
İşte elmasın gidiyor, elmasını aldıkça senin güç kazanıyorsun sen. Her vuruşun artık daha yüksek oluyor, anladın? De bunda auto train yok mu lan?
Ha. Bunda yokmuş kanka.
Abo yapma.
Kanka peki gel gel gidelim kanka, orada bir şey var.
Zıng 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 zıng.
Pet alalım o zaman.
Sanki shop falan var. Ben pet'i aldım.
Pet aldın mı? Ben de alayım bir tane.
Bende bir tane pet var. Hatta kaç tane pet takabiliyoruz abisi? 3 tane. Ben 3 tane pet alayım bir.
3 tane mi alacaksın?
Bir tane daha aldım. Hı. Burada craft diyor.
Ben de alayım.
Bu craft ne acaba?
Bakalım kanka.
Kanki benim artık yumruklar şey veriyor.
Ne?
150-150 veriyor. Ha bir de kanki oyunun mantığı, sen rebirth yaptıkça sana elmas geliyor.
Ha tamam. O zaman biz bunları boşuna harcamayalım kanka, değil mi?
Ama kanki elmas harcayabilirsin. Elmastan yana bir sorun yok.
Ha tamam, sıkıntı yok.
Mesela şu an 13K elmas yaptım.
Peki kanka nasıl büyüyebiliyoruz? Büyümek, şu training.
Kanki büyümek işte training'den oluyor.
Ne bu? Nasıl açılıyor bu?
Kanki o ne lan? Onu bilmiyorum. Onu yeni gördüm de.
Ha, bunlar Robux'lu.
Ne diyor burada? 500K gemse diyor.
Olmaz. Shop'ta ne var müdür?
Ha burada rebirth yapacağız. Shop'ta ne var bakalım. Shop'u yeni geldim.
Aa, tamam kanka, buradan alıyoruz ya.
Aa kanki bak mesela 12K'ya mor enerji varmış.
12K elması mı?
Enerjimi... Aha, ben enerjiye bastım direkt vallahi parayı. Bu ne abi?
Kanka şu anda biz noobuz değil mi?
3 aldım. Biz bir tık noobuz ya.
Biz noobuz. Biz nasıl büyüyeceğiz? Nasıl güçleneceğiz kanka?
Kanki işte bak buradan full güç çalışa çalışa gelişeceksin kendini ya.
Şu şeyde training alanında mı?
Rebirth yapacaksın bir de. Aynen training'de gelişeceksin. Bir de full rebirth yapacaksın kanki.
Hı. Tamam, iyice gelişelim o zaman. Keşke burada
Aynen ben bütün elması bitirdim burada.
auto click olsaymış keşke ya. Ay.
Kanki burada zaten hızlı bitiyor.
Şınav çekmekten bir hal oldum.
Evet ben mesela 30K'ya ben 900 rebirth alacağım.
900 rebirth mü?
Ben şu an kaç rebirth'üm biliyor musun? 2400 rebirth oldum.
Nereden aldın rebirth'leri?
Sağda rebirth var kanki.
Tamam, gördüm.
Aşağıya in. Hani senin para gücün kaç mesela şu an 183 bin ya.
Hı.
Sen mesela baya 5K'lık rebirth alabiliyorsun şu an. <clears throat>
O zaman bütün elması bitirip mi yapayım rebirth'ü sence?
Kanki rebirth yap istiyorsan şimdi. Rebirth elmas veriyor zaten sana. Elmasın gitmiyor rebirth'te.
Hey.
Bu da oyunun mantığını çözene kadar o.
Evet. Tamam kanka. Ben bir rebirth'e bastım vallaha.
Şu an 80 kaç rebirth'sün? 5 rebirth'sün. Daha fazlasını da yapabilirdin sen.
Evet. Bakayım.
Yani aşağıya sonsuza kadar gidiyor var ya, 2 milyona kadar şeyim var. Rebirth yapabiliyorsun. Çaktın köfteyi.
Çaktım çaktım, çok iyiymiş.
Okey, ben şurada şöyle bir geçeyim.
Okey tamam.
Gaslim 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 gaslim.
Peki kanka yeni alan var mı? Yok değil mi? Buralarda mıyız hep?
Yeni alan var galiba. Kanki herkes burada olamaz ki.
Peki hediyelerde ne var? Bakıyorum. Boost veriyor mu? Kanka yok, alamıyoruz onları. Paralıymış değil mi?
Burada navigasyon var. O ne işe yarıyor? Rebirth de bizi bir yere mi götürüyor acaba?
Al abi. Oy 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 hakikaten. Ben şu...
Aa kanka bak, elmaslarla yeni adalara geçiş yapabiliyorsun.
Aa, kaç elmas lazım?
Evet, 12K.
12K. E tamam o zaman elmas alalım.
Evet, 12.000.
Şey yapalım müdür.
İşte kanki elması da rebirth yaparak yapıyorsun.
Tamam. Elmas rebirth yaparak alıyoruz. Mükemmel.
Ben şuradan bir tık gücümü arttırayım da öyle rebirth yapayım.
Bu neymiş?
Oh. Var ya ben artık 50-50 veriyorum var ya gamesleri.
Hadi canım.
Güç almak için valla.
Peki şu öteki tarafta bir şey var.
Ama ben acayip şey yapıyorum.
Ranking. Gelsene.
Kanki o ranka girme istiyorsan.
Niye?
Tokatlarlar seni.
Ya.
Adamları görmüyor musun oğlum?
Hani oğlum kimse yok burada.
Ana harbiden kimse. He kanki burası şeymiş, pardon, şunlar animasyonmuş. Burada en çok oynayanlar işte ilk Rebirth'teki adama bak kanki. Rebirth'ü gitti lan adamların.
Kanka.
Kanki bak bak, adam 86T Rebirth yapmış.
Benim 38.000 elmasım var. Yeni adaya geçiyorum ben.
Hadi gel gidelim.
Sende ne kadar elmas var?
Kanki bende de bir 16K var.
16 kat tamam.
Hatta şu an 27K oldu. <laughs>
Craft'ta ne var baktın mı?
Kanki Craft'ta pet birleştiriyorsun. Ama buradan pet alma çünkü ikinci bölümden alacağım peti.
Aynen aynen doğru söylüyorsun. Gel navigasyona girelim.
Aa burada boost varmış lan. Ben bir tane 2 games boost yaptım. Buradan işte şeyleri alayım.
Hangisini satın aldın? Little.
12K'yı aldım işte kanki, bir tane yer var.
Tamam. Oh be, biz bize takılalım burada, boş ver.
Burada sadece pet alabiliyoruz. 8K'yı aldım ben bir tane.
Al abi. Daha iyidir. Oy ben de aldım.
Aldım abi. Şimdi ilk alana gidip bizim orada güç çalışmamız lazım gerekecek biraz.
Aynen ben bir tane daha açayım. Hatta bakayım son bir tane daha açayım.
Aç bir tane daha kardeş.
Ben bunları takacağım abi.
Oy bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Burada ben rebirth yapıp buradan pet alır birleştiririm ha. Paso.
Nasıl yani? Nasıl oluyor iş?
İlk başta pet birleştirme var ya kanki. O senin dediğin craft'ta.
Evet.
Orada pet birleştiriyor. Ben şuradan bir tane daha alayım. Bir tane daha alsam bence kafi.
Şimdi. Peki diğer petleri atsak mı kanka?
Hop bir tane daha alayım. He?
Diğer petleri ne yapacağız?
Kanki bilmiyorum işte, deneyeceğiz orada bir şeyler. Bana full 7'lik pet vermiş.
Hepsi birleşiyor mu bunların kanka?
Okey. İşte bilmiyorum, ona bakmaya gideceğim şimdi.
Ay nereye teleport oldum lan ben?
Sen gene aynı yere geldin ha.
Evet. Training Center.
Şimdi şuradan. Oy şuradan ben bir hemen şey yapayım. Şu craft'a bir geleyim.
Ben de geleyim. Craft diyorum.
Mesela ben bu 9'a.
Ha yok kanki, 10 tane aynı petten gerekiyor.
Aa,
Bana ben onunla mı uğraşacağım be?
10 tane aynı cins olacak öyle mi?
Aynen öyle. Kanki o shop'tan da ne yap biliyor musun? Elmasın varsa mor enerjiden al. Diğerlerini de al. Games Memes de al.
Abi bakıyorum ya.
Ben bir tane daha pet yeri aldım bu. Aa, 40K diyormuş, pardon alamadım.
Ne kadarmış bu? 8 milyon diyor. 8 milyonum olursa eğer
Hı hı.
bayağı bir veriyormuş. Rebirth yapayım birader.
Kanki istiyorsan bir tık gücünü de arttır hani burada.
Evet ya.
Ben gücü oynuyorum full çünkü. Ve artık gücüm 2-2 artıyor burada.
Ben şu şeye bir daha bir gireyim.
Benim aldığım malzemeler sayesinde.
Ben shop'tan bir, evet şuna bastım abi. Bir tane more energy yaptım.
Helal.
Kanka bunlar iyiymiş ya.
Benim 600K şeyim var kanki. Gems'im var.
Hadi ya.
Valla.
Ben
Benim bu gemsler nasıl bitecek bilmiyorum ha.
shop'tan sürekli alıyorum kanka bir şeyler.
Kanki ben de işte shop'a gidiyorum. Şu an var ya acayip geliştim ben oyunda.
Acayip olduk ya. Çok güzel gidiyoruz.
Evet. Ben şu şeyi aldım. Bu ne abi?
Training'e girelim bakalım.
Aa, ekstradan 4 pet daha mı takabileceğim şimdi?
Nasıl yani? Nasıl oldu o iş?
Kanki pet şeyi aldım ben oradan, 7 tane pet takabiliyorum artık.
Nereden aldın?
Bu shop'tan. Mor şey vardı ya, en alttaki olması lazım.
Hangisini aldın?
Kanki orada yazıyor zaten.
Kaç para var?
He?
Kaç?
Elmas kanki onlar full.
Ha.
Rebirth yap al, rebirth yap al.
Tamam.
Sen bak rebirth yapmıyorsun ama bak rebirth yapmadığın için geriliyorsun.
Evet. Unutuyorum. O 75.000 elmasım oldu lan. Hemen gideyim. Hemen yapayım.
Abo var ya ben bu oyunu oynarım ha. Sarıyor oyun.
Ha, burada pet slotları yazıyor. 5
Aynen ve ben pet almaya gidiyorum kanki. Bu parayı ben başka türlü bitiremeyeceğim çünkü. Benim 1.7 milyon şeyim var.
ben neyim var?
Gems'im var. 2.4 milyon oldu.
Oy.
Senin de 11 bin. O ne lan fakir.
Oğlum sen iyi şey yapmışsın.
<laughs>
Ben hiç yapmadım ya.
Kanki ben oyunda işte bak bu Rebirth oyun olduğu için full Rebirth'a alıştım. Ben 2,5 milyonluk yeri açtım. Abo!
2,5 milyonluk yer nereye?
Şey elmaslık. 2,5 milyona açılıyor.
Yeni adamı.
Hı hı. Kanki sana yemin ederim ileride öyle bir yer var ki aklın hayalin durur.
Allah Allah.
Bak sana o kadar net söylüyorum. Hani 2x kasıyoruz ya biz şeyde bu gücü. Orada daha yüksek kasabiliyoruz.
Hadi ya.
Hani 2x'in de 2x atıyorum. 85k kasıyorsan orada 160k olarak geliyor sana geri.
Bir dakika sen şeye mi gittin? Little Island değil. Uncharted. Oraya mı gittin?
2,5 milyonluk nere varsa kanki.
2,5 milyonluk mu?
Evet elmaslık. 2,5 milyon elmaslık yer.
Hadi canım.
Valla. Kanki tabi bir aç.
Mystical yeri açtın.
Benim elmasıma bir bak.
Vay be, adam 6 milyon yapmış.
Ben oğlum ben uçuyorum. Bir de benim rebirth'üm kaç biliyor musun?
Kaç?
395K. <laughs>
Öf.
Ya kardeş biliyorsun ben bu oyunlarda biraz açtım şu an orayı, pet alıyorum oradan.
Bir öncekini niye açmadım biraderim?
Ve kanki sana yemin ederim öyle bir petler veriyor ki hani aklın hayalin durur. Bak sana o kadar net söylüyorum kardeşim yani.
Allah Allah.
Bu camiada tekiz, aklımda teksin yani.
Oğlum
Epiklik mepiklik. Üf. Yanar yanar.
birader sen nasıl bu kadar hızlandın lan?
Kanki full rebirth, full rebirth.
Ben de rebirth'e basıyorum.
Kanki bak bir rebirth yapacağım. Şu an rebirth'üm kaç biliyor musun?
Kaç?
1.2 milyon rebirth'üm var.
Hadi canım.
<laughs>
Nasıl oldu oğlum o?
Kanki ya bu alemde tekim, beni biliyorsun. Hani
Bu training alanı ne işe yarıyor?
kanki
Ben burayı çözemedim hala.
bu training alanı ne işe yarıyor biliyor musun bak?
Ha?
Sen burada güç çalıştıkça senin gücün artıyor yani. Hani bir vuruşun var ya, o vuruşun artıyor.
Ha, yumruk sallayınca o mu?
Heh. O vuruşun artınca da senin bu sefer para kasma, yani enerji kasman daha hızlı oluyor. Enerji kasma hızın fazla olunca da ne oluyor?
Ha.
Otomatikman rebirth atlayabiliyorsun. Rebirth atlayınca ne oluyor? Bu sefer daha güçlü oluyorsun.
O zaman şınavke. Öyle mi?
Tabii ki, tabii ki.
Tamam o zaman. Yapıştır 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 yapıştır.
Yani kardeş bu alemde biliyorsun biz biraz profesyoneliz.
Evet.
Bizim hangi bir tane takipçi var. Buradan ismini söyleyeyim. Bekir 2011 TR 2011.
Evet.
Kanki çocuk 31 milyon şey yapmış, rebirth yapmış oyunda.
Haydi canım.
Valla.
Yuh.
Kanki millet deli gibi oynuyor ha.
Yuh. Vallahi billahi. Şimdi biz kaç pet takabiliyoruz?
Ben şu an 7 PTT kadar destekleyebiliyorum. Sen de al istiyorsan. Shop'takilerini fulle. Git.
Evet, ben shop'takilere çalışayım.
Senin kaç %98K.
Neymiş?
Bak kanki bak enerjini alırsan oradan enerji var. Enerji alırsan garanti oyun birincisisin. Bak sana o kadar net söylüyorum.
Enerji dediğin hangisi?
Kanki orada bir tane enerji yeri var.
The Noob. Noob yazıyor.
He?
Noob yazıyor ama.
Ne bu lan?
Hangisinden bahsediyorsun sen?
Bekle geliyorum, bekle ya. Allah Allah.
Ha tamam dur, ben bunları fullledim şimdi.
Kanki ne yap biliyor musun sen?
Tamam, çözdüm mevzuyu ya.
Bütün paranla shop'taki bütün hepsini satın al.
Tamam kanka.
Ben rank atlayabiliyorum bu arada şu anda.
Tamam kanka.
Rank atlayınca ne oluyor? Atlayayım mı ben?
Bilmiyorum ki, atla bakayım. Kaç para rank atlama?
Ayda sıfırlandı lan 8 milyon.
8 milyon. Ben şimdi rank atlayacağım ben de.
Abo rebirth'üm gitti lan full.
Nasıl gitti?
Bildiğin ama petlerim çok güçlü olduğu için hemen kastım. <laughs>
Ha bir dakika, biz şu anda noobuz. O zaman şey olduk.
Aynen öyle. Nerede noob yazıyor ben onu göremedim ama neyse.
Şeyde noob yazıyor kanka. Shop'ta yazıyor ya.
Aa, olabilir olabilir o zaman.
Rank 8 milyon. Bas abi.
Dur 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 ben şuradan biraz rebirth yapayım hemen kendime.
Aha benim de gitti şeyim.
Oh.
Tamam. Ha, gidip
Şu o zaman biz daha çok şey mi geliştirebileceğiz? Ben onu çözemedim. Bir bakayım hemen. Upgrades'ten. Yo, bunlar hala aynı. Burada nerede noob yazdığını hala göremem. Ha.
İçinde içinde. Değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu fulllerim ha.
Ben de fullerim kanka. Oyun çok güzel. Hoşuma gitti, sevdim yani.
Evet.
Evet.
Bir de bizim hiç tıklamamıza da gerek yok ki. Oyunda sadece gezerek para kazanabiliyorum.
Evet arkadaşlar, bu arada oyunda tıklamak istemiyorsanız adamların grubuna girmeniz gerekiyor. Öyle.
Evet.
Şimdi bas babacım. Bas babacım. İyi para birikiyor yalnız ha. Mük.
Çok iyi para birikiyor.
Mük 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 mükemmel.
Evet.
Mükemmel. Tek kelimeyle mükemmel.
Aynen öyle. Kankim yapıştır gelsin.
Ama var ya biz bence şey yapsaydık daha iyiydi ya. Erkenden
Hı.
noob'lu şey yaptık. Önce şunları fulleseydik elmaslıkları, değil mi? Ben hiçbirini fullem.
Ben fullledim onları.
Yapma ya.
Valla. Oğlum ben senden çok çok ilerideyim.
Ben evet.
Nasıl oluyor bilmiyorum ama ben senden bir şekilde ileriye geçtim.
Ben yapmadım birader, sen yaptın, ben yapmadım ya.
De, yapmamak cahilliktir.
Evet, bilemedik. Neyse, benim yaptığım hatayı yapmazsın. Şu altta gift'te ne var kanka? Claim'leri yapmayı unutma. Boost veriyor.
Yapıyorum ben onların hepsini yaptım.
Ama niye bana söylemiyorsun birader?
Kanki altta öküz gibi çıkıyor, neyini söyleyeyim ya?
Ama sen yani böyle yaparaktan kalbimi kırıyorsun gerçekten ya.
Bir dakika, ben trainer diye bir şey açtım ama bu ne işe yarıyor? Sağda.
Trainer nerede? Peki geçtiğin adalar duruyor mu kardeşim?
Durmuyordur herhalde. Mantıken durmuyordur.
Emin misin?
Bakayım bir hemen.
Bak bakayım bir.
Bakayım bir.
Bak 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 bak.
Durmuyor.
Durmuyor mu? Yapma ya.
Valla.
Tüh, kötü oldu.
61 milyonluk daha rebirth attım.
Bas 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 bas. Ben şu anda şınav çalışıyorum.
2.4 milyon.
Ay.
Kanki ben bir tane adam gezdiriyorum yanımda ama bu niye geziyor bilmiyorum.
Senle mi geziyor?
Aa baksana. Yürüyor sen. Bak senin üstüne koyacağım. Şınav çalış.
Aa, level 2 diyor lan, senin antrenörün o galiba.
Galiba olabilir. Hocam düzgün yapıyor mu hocam? Hocam iyi bakın hocam. Hocam.
Oy, iyi para veriyormuş lan.
Oh.
50 bin 50 bin veriyor.
Ha, kanki şu sağdan trainers var. Onu aldım ben.
O ne? Bu ne?
İşte bilmiyorum. Aldım, bu elemanı verdi yanıma.
Ha. Abi antrenör vermiş sana.
800K'yı aldım.
Çok iyi lan.
Yani kardeş bu alemde tekiz biliyorsun.
Kaç paraymış bu antrenör? 500K.
Kanki 500K elmas.
Benim çok gelişmem lazım.
Elmas mı?
Evet kanka.
O ne oğlum öyle?
Evet. Şimdi bir baksana sen bir öteki tarafları açabiliyor musun?
Ben öbür tarafları açabiliyorum.
Yani
Benim 18 milyon şeyim var. Elmasım var.
hadi canım.
Evet.
Çok güzel. Mükemmel. Ben burayı yarım saat oynarım ben bu oyunu. Çok güzelmiş. Acayip hoşuma gitti.
Ben de oynarım. Oynayalım. <laughs> Hadi gel videoda ilk kim bitirecek oyunu?
Oynayalım vallahi. Vallahi oynayalım. Keşke canlı yayın yapsaydık buna.
Vallahi.
Bas babacım bas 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 bas.
Topla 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 topla.
Oh, ben bir çıkayım bakayım. Antrenör olayı hoşmuş kanka.
Abi şu rebirth'ümüzü bir yapayım. Evet.
Abi rebirth yap yap bitmiyor ki.
Hı.
Kanki benim şu an 22 milyon şeyim var mesela.
Aha aldım kanka.
Elmasım var. Ve şu an hani elmasım gitmiyor gibi bir şey. Çünkü şey başına enerji başına benden 85 tane gems alıyor.
Kanka ben bayağı bir geliştim. Pet yuvası açayım bir tane daha. Ha, petleri fullledik tamam. Şimdi bunları... Allah'ım bende hep dandik petler varmış.
Allah Allah.
Ben bunları satayım.
Ha bu arada en son yerde pet vardı. Yok en son yerin bir üstü müydü? Bir yerde bir pet vardı kanka, ben onu almaya gidiyorum. Orada çünkü bayağı iyi petler var elmasla alınabilecek.
Nerede? Neresi orası?
Kanka bakayım sana öyle söyleyeyim. Flower Island değil.
2,5'luk yeri açabiliyor mu müdür?
Açayım. Açtım senin için. Burada pet yok kanki, gelme.
Nerede pet? Kaçıncı yerde?
5 milyonlukta var.
5 milyonlukta var.
Aynen. Bir dakika ya.
Bakıyorum.
En alttakinde de olması lazımdı.
Temple Island'ı açtın mı? 7750 kaldık.
Açtım oğlum, oraları geçtim ben.
Nerede pet var? Güzel pet. Hangisini gireyim söyle.
Kanka 5 milyonluk pet games olan bir yer var. Oraya girmen lazım.
Sen girebiliyor musun?
Ben girdim oradayım. Şu an pet alıyorum.
Tamam. Ben de o zaman şunları basayım.
Hatta bütün petlerimi silebilebilirim yani, o derece diyorum sana.
Hadi canım.
Yani en güzel petleri çıkartmaya çalışıyorum şu an.
Tamam kardeşim. Güzel. Ben şu...
Şu an elmasım o kadar yüksek ki hani elmasımın gittiğinin bile farkında değilim. Sana o kadar net söylüyorum.
Abi benim elmas 2 milyon şu anda. Şu şeyleri fullledim. Upgrade'lerim bitti. Ranklara bakıyorum. Ne Master 150'ymiş.
Şunların hepsini çıkar. Şunu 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 da sil, şunu da sil.
Tamam geç.
Tamam siz gelin bir hocam.
Ben biraz kas çalışayım hocam. Craft'a baktım mı hocam?
Sen kasını çalış. İşte craft'ta buradan güzel petleri çıkartıp bir tanesini 2 level yapmayı düşünüyorum. Ya ben biraz mantığımı kullanıp oynayacağım şu an oyunu. Hani en üst yere geldim.
Haydi bakayım.
Buradan bütün petleri alacağım. Elmasın bitene kadar.
5 milyonluk yeri aç diyorsun bana öyle mi?
Aynen öyle. Aha babam arıyor.
Tamam kardeşim.
Baba kapat baba.
Tamam sen babana konuş zombikçim.
Baba. Yok lan ne konuşacağım. Ararım bir daha.
Haydi bakayım. Haydi bakayım.
O kadar video çekiyor yani.
Kaç param var şey milyon olarak Strange'in gücün?
50, 550 milyon.
550 milyon mu? Hadi canım.
Aha.
Ciddi misin?
Ya valla.
Sen rank atlayabilirsin o zaman.
Rank atlarım da işte pet alıyorum. Pet muhabbetini yapıyorum.
Çok güzel.
Ve şu an 600 milyonum var. Şunu ben bir alayım hocam.
Hadi birader.
Oy! Gemsime bak 287 milyon.
Of. Çok güzel artıyor yalnız kanka.
Oğlum bir dur ya.
Ya şu training alanını şey yapsak çok güzel olur. Burada otoklik olsaymış şınav çekerken.
He? Evet, keşke olsa çok güzel olur.
Elimizle yapıyoruz, çok sıkıntı ya.
Evet ve ben şu training'e gidiyorum kanki şu an.
Training'de ne yapacaksın?
Allah Allah, bilmiyorum kanki. Benim şu babamla bir konuşmam lazım. Bir dakika geliyorum hemen.
Tamam sen konuş gel hadi bakayım. Ben de biraz kas çalışayım burada. Evet gençler görüyorsunuz. Deli fişek kas çalışıyorum. Evet şınav çekmeye devam. Bu petlerin hepsinden kurtulup kendimi daha güzel büyük güçlü petler alacağım inşallah birazdan. Hadi bakalım çıkalım şuradan, tamam mı? Gelelim şuraya. Rebirth'ü basalım. Evet bas. Bas. Bu kaç paraymış? 100.000. Oy çok güzel çok güzel çok güzel. Aç abi. Hadi bakayım. Şuna bir gireyim mi? Bakayım ne olacak. Evet. Bu alanda ne oluyormuş? Burada ne oluyor? Mini game mi? Aa güzel. Bu alanda kasılacağız. Burada bir cacık yokmuş. Boşuna girdim buraya. Neyse devam. Devam. Şu parayı bir toplayamadık ya. Başlık parasını bir toplayamadık ya. Ah 5 milyon oldu sonunda çok şükür. 55 saniye boyunca burada mıyım ben şimdi? Şu çocuğu mu döveceğim? Ne olacak? Gel buraya. Gel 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 gel. Seni pataküle bir döveyim gel. Yo bunu da dövmüyoruz. Ne olacak burada peki? Amaç ne? Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ne yapıyoruz hiç bilmiyorum. Neyse. 34 saniye boyunca burada biraz takılalım. Rebirth'leri de basalım. Elmaslarımızı arttıralım. Evet. Haydi bakalım. Sonsuza kadar böyle herhalde gidecek. Tamam. Mini game bitmek üzere. Hiçbir şey de anlamadım arkadaşlar. Şurada ne var peki? Aha. Boost vermiş. Oy. Oy. Tamam tamam tamam. Bana bayağı bir şeyler verdi. Bunları kullan. Bunları kullan babacım. Harika. Evet. Şimdi yeni yeri açayım ben arkadaşlar. 5 milyonluk değil. Daha fazlası var mı acaba? 12 milyonluğa mı gitsem? Neyse ben buraya gideyim. Teleport olalım. Şimdi hoş geldin kanka.
Geldim kanki.
Petlerimizi silebiliyor muyuz müdür?
Hoş bulduk. Kanki 10 tane petim var, hemen şunları bir alayım.
Ben şimdi hepsini...
Petler siliniyor.
Evet güzel. Şuraya geldim.
Abo. Tamam.
Ben de pet alıyorum kanka.
Al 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 al.
R'ye bastım.
Ay ben gittim bütün şeyleri harcadım. Dur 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 dur.
Neyi harcadın?
Malzemeleri harcadım. Enerji enerji. Adını unuttum.
He.
Heh.
Kaç pet takabiliyorduk ya? 5 mi?
5.
Tamam.
Şöyle.
Oğlum bayağı iyiymiş lan burası.
Evet.
Biz bu adada takılalım kanka. Gel sonuncu adada. Kimsecikler yok.
Elmas kasıyorum ben kanki şu an. Güç kasıyorum full.
Ha güç mü? Ben de geleyim dur.
Hı hı.
Ben de geleyim dur.
Güç kasıyorum. Güç çünkü önemli biliyorsun.
Aynen. Oy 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 oy. Bu nedir birader? Bu ne kadar güzel burası.
Ya gittim gene rebirth yaptım. Ya Allah'ım kafama tüküreyim.
Rebirth mi yaptın?
Hı hı.
İyi yapmışsın.
Dur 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 dur.
Başarı ya. Olur böyle şeyler.
Kanki 40 milyon rebirth'üm var. Ne yapayım bu rebirth'ü?
Oğlum biz kaç tane pet takıyoruz? Ben alıyorum. Aldıkça takıyorum. 6 mı?
7 tane takılıyor.
Hadi canım.
Valla.
7 ha?
150 milyonmuş lan. Dur hemen şurayı master olayım ben bir.
Bir dakika. Bunu da takayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha açayım o zaman.
Kaç bir tane daha.
Oy kanka ne para veriyor oğlum bu petler?
Evet evet acayip para veriyor. Hem para veriyor hem şey veriyor.
Vallahi. Ha tamam. Şimdi silmek istediğimin üstüne mi tıklayıp sileceğim? Nasıl olacak?
Aha,
Ha tamam. Silinecekleri seç. Bunlardan kurtul. Keşke verebilsek ama veremiyoruz.
tamam. Evet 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 evet.
Oh, şimdi rank alanı kaçtı kanka?
Ben rank atladım kanki.
Nasıl atladın?
Bildiğin. Ben master oldum. Artık her şeyim 2 çarpı veriyor.
Kaç paraydı? Kaç paraydı orası?
150 milyon 150 milyon.
150 milyon.
Evet.
Şimdi
Şöyle bir bas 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 bas.
ben de geleyim oraya.
Şuna mekik şuna mekik şuna mekik şuna mekik.
150 milyonsa bakayım bir benim param yetiyor mu? Ranka. Hayır normal bildiğimiz şey.
Hı hı. Evet.
Enerji mi bu?
Evet.
Ha 150 milyon enerji hiçbir şey lan bu. Ben de bir şey sandım. Tamam ya kardeşim bu iş bizim işimiz ya.
Hop şöyle. Kas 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 kas.
Şeye mi gittin? Neredesin? Ben de geleyim. Kanka şu şeyi almayı unutma.
Kanki ben burada full güç çalışıyorum.
Bak sağ gift var. Claim yap giftleri.
Claim yaptım yaptım. Hatta shop'tan kanki sen orada şeyler falan da var. Boost'lar falan da var. Onları da kullan istiyorsan.
Ha doğru söylüyorsun. Onları
Markette boost'lar var. Onları al. Onlar bayağı iş yapıyor.
bakıyorum. Evet. Us. Aha. Training şeyi verdi. Yıldızı.
Evet.
Güzel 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 güzel. Bas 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 bas.
Topla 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 topla.
Oğlum biz ne yaptık? Oyunu bitirdik biz ya.
Kanki vallahi az kaldı he. Az daha zorlasak bitireceğiz.
Aslında son yeri de açardık biliyor musun?
Elmaslı yeri mi?
Son adayı ha.
Ben açtım kanki orada bir şey yok ki. 3x'lik 3x şey veriyor sadece. Enerji veriyor. Onu zaten burada da kasıyorum. Bir şey olmuyor.
Ha gereksiz yani öyle mi?
Aynen öyle.
Tamam salla o zaman.
Şunu basalım abi.
Tamam.
Rebirth olayı güzelmiş. Rebirth olayı hoşmuş.
Evet.
Evet. Ne kadar basacağız kanka burada?
Kanki ben bayağı bastım he.
Ben de gittim bütün petlerimi değiştirdim abi.
Ben bütün elmasımı burada bir harcayıp öyle şey yapacağım. Çıkacağım.
Kaç elmasım var?
Kanki benim 15.000.
Bende de 33 milyonluk elmas var.
Ne yapayım billahi seni rebirth yaparak geçeyim mi?
Bakayım. Nasıl rebirth yapacaksın?
Kanki tek rebirth'üme bakar senin şu elmasını geçme.
Geç o zaman. Niye geçmiyorsun? Neyi bekliyorsun?
Kanki işte şu elmasımı bir harcayayım. Gücümü bir göreyim ondan sonra. Anladın?
Aslında var ya, o makro rekorder'ı çalıştıracaksın burada, vereceksin küs küs.
Oh mis.
Çup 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 çup. Parmağım ağrıdı ya.
Benim de ağrıdı valla.
Bu Gems'i arttıramıyor muyuz abi? 67 67 gidiyor benden. Sen de?
Kanki bende 94-94.
Nasıl oluyor?
Kanki o işte harcadığın güce bağlı. Gücün ne kadar harcarsan o kadar şeyin gidiyor.
O, ha tamam, şu anda 78 oldu. 79 oldu birader.
Oh ben şuradan bir rebirth yapayım.
Ha güzel güzel. Güzel. Bir vuruşta kaç veriyor? Bir dışarı çıkacağım ben, bir deneyeceğim. Oy 5 milyon. Oy kurban olurum. Kanka.
Oh mis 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 mis.
Oğlum biz ne yapmışız lan?
148 milyon.
500 bin elmasım oldu bir anda.
He?
500 bin elmasım oldu.
Vallahi elmaslar deli gibi yağıyor.
Evet şimdi 2-2. Abi sürekli burada training yapmak lazım ya.
Al benden de o kadar. Hı hı.
Bitirene kadar.
Hatta ben şuradan bir şey daha yapayım. Kanki yetmez, ben yoruldum ya, parmağım uyuştu.
Benim de parmağım yoruldu. Evet çıkalım. Oy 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 oy. Şimdi son yer kaç paraydı kanka?
Kanki elmaslık gel orayı da açalım da bir orayı da bir gör.
Evet merak ediyorum, orada ne var abi? Ne cacık var?
Gel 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 gel.
Sen petleri craft yaptın mı biraderim?
Kanki olmuyor ya. Denedim de bozuk herhalde o.
Ha. Tamam.
Gel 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 gel.
Bir dakika bacanak. Ben bir şunları bir claim yapayım.
Hı hı. Gel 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 gel.
Kaç para demiştin oraya?
Kanki en altta işte 12 milyonluk mu ne?
12 milyon. Geldik, ne cacık var burada? Kanka.
Trainer 20 mi?
Nasıl ya? Burada daha çok veriyor.
Kanki burası hayır. Daha çok vermiyor.
Ya?
Diyor ki rankın diyor tanker olunca yani 20 level olunca diyor anca burayı kullanırsın diyor. Vıy, boşuna açtık yani biz.
Çıkalım gel.
Çıktım ben ilk dünyaya gittim. Neyse kanki bugünlük yeterim bence ya bu kadar.
Yeter kanka, ben son bir şeye bakacağım. Şu training'den başka trainer alabiliyor muyuz diye bakacağım.
Bak artık. Hmm.
Aa, alabiliyormuşuz ya oğlum.
Neyi?
Gücünü arttırabiliyoruz yanımızdaki antrenörün.
Allah Allah.
Vallahi gel al.
Aa, 312 milyon diyor. Tamam tamam hallederiz bunu.
Evet. Evet şimdi ben şu checkpoint'imi de yapayım. Bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar değil mi? Hoşça kalın. Bay bay.
Evet kanki. Bay bay.